Arkadaşlar Carrasco'yu gördü sol kanatta. O da verdi Neymar'a. Geliyorlar sol kanattan. Açtı içeri doğru. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Çağan. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir PES videosuna top açılımı yapıyoruz. Daha fazla bu tarzda videolardan istiyorsanız abone olup like atarsanız çok sevinirim. Hemen videoya geçelim. Evet, son kadromuz böyle. Onu da göstermek istedim sizlere. Geri diyorum, buradan asıl açacağım topları göstermek istiyorum. Sonun olduğu toplar, ben bunları önceden açmıştım ve 5 tane kalmış. Ve şöyle gördüğünüz gibi Kim Min-jae ile Son var. Bunları açacağım sizlere bugün. Ve bedava toplar var. Etkinlikten gelen bedava toplar var. Onlar ilk önce onlarla başlamak istiyorum. Martinez, Barella filan. Ücretsizle başlıyorum ilk. İlk önce bunları açacağım. Ondan sonra o sonun olduğu topları açacağım. Bunlar ücretsiz. Şöyle beyaz yanda atlaya tıklıyorum. Kim çıkıyor ve Hakan Çalhanoğlu çıkıyor. İlk oyuncumuz Türk oldu. Hakan Çalhanoğlu. Hoş geldin Hakan. Evet, şöyle ikinci oyuncumuz beyaz yanlı tekrar ve ikinci oyuncumuz da Mkhitaryan oldu. Konfetler patladı. Tekrar normal kart olduğundan normaldir. Şöyle bakıyoruz, İtalya ve Carlos çıkıyor. Üçüncü oyuncumuz da Carlos oldu. Sol bek Carlos Augusto. Bir ücretsiz. Evet. Konfeti falan patlamadı. Şöyle atla diyelim. Hemen geldi atla tuşu. Ve Di Marco çıkıyor. Bir sol bek daha çıkıyor. 79'luk Di Marco. Basılmış kartı bayağı iyiydi diye düşünüyorum. Son toptayız artık. Ücretsiz diyoruz. Ücretsizler bitiyor artık. Artık parayla harcayacağımız Son ve Kim Min-jae olacak. Onlar da bu arada kesin çıkacak. Harcayacağım yani bayağı bir. Kim çıkıyor? Son oyuncumuz kim oluyor? 2 numarayla Dumeris.
Kafamda kentsel dönüşümler, içimde bir yerde bir
Dumeris çıktı. Bir sağ bek, bir sol bek. Çok iyi oldu. Dumfries 78'lik. Şimdi normal kartlar bitti. Şimdi geliyoruz buradan. Kore'ye geliyoruz. Son 5 tane kalmıştı. Önceki bir videoda açmıştım. O da sağ üstteki kartta çıktı. Son ve Kim Min-jae kalmıştı. Ve artık Son ve Kim Min-jae burada. Onları alacağız, basacağız ve kadromuza koyacağız. Çok merak ediyorum. Başlıyoruz hemen. Tabii iki topta çıkarsa çok sevinirim. Hani para harcamamış olurum. Evet. Yemyeşil yandı. Son veya Kim Min-jae. Yani ikisini de alacağız. Kesin bir şekilde alacağız. Kim çıkıyor? Ve ilk oyuncumuz Kim Min-jae mi? Bu ne oğlum? Evet. Bir dakika. Evet. İlk oyuncumuz Kim Yong.
Biraz gırgır şamata olsun dedim ya. Neşe olsun biraz.
Sonraki videoya falan lazım olur yani. Konfetler patladı tekrar. Hadi gelsin artık Son veya Kim Min-jae, ikisi de lazım. Kim çıkıyor? Ve kim çıkıyor, bir dakika. Abi şaka mısın sen?
Söyleyeyim mi? Her gün olay çıkarıyorsunuz. Ne istiyorsunuz abi? Ne İstiyorsunuz?
Kim Jin Soo kaldı bir yani. Bir yüzlük daha verdim ama gerçekten bu şanssızlık olmaz ya. Neyse zorla alacağız yani ama Son ve Kim Min-jae'yi alacağız. Hani Kim Jin Soo da çıksa alacağız yani ama boş para arkadaş bunlar. Kim çıkıyor artık, çıkar mı? Ve Son çıktı mı? Evet, Son Heung-min çıkıyor. Sonunda çıkıyor artık, çıksın zaten. 84 Son Heung-min. Hoş geldin diyoruz ona. Bayağı bir para harcadık onun çıkması için. Yüzlüğü ödedim. Ve lütfen Kim Min-jae çıksın da paramız kalsın yani bize. Tekrar yandı. Yemyeşil yandı orada. Lütfen Kim Min-jae olsun. Hadi bakalım kim geliyor? Lütfen Kim Min-jae gelsin ve Kim Min-jae geliyor. Kim Min-jae geldiği için 100 paramızı da harcamayacağız. Sonraki videolara kaldı. Çok güzel oldu bence. Kim Min-jae'ye de hoş geldin diyoruz. Bunları basacağız şimdi. Şöyle atla diyelim. Eylem otomatik dağıt 95'i gördü. İlerle diyoruz. Kadroya aldığım zaman şöyle çıkardım 98'lik Kim Min-jae. Bayağı bir ilerle. Eylem otomatik dağıt de 96'yı görüyor. Son Heung-min kadroda da 99'u görür diye düşünüyorum. Şöyle sonu kadroya almak istiyorum. Sol tarafta yerini bulacak. O zaman maçımıza geçiyoruz. Kim Min-jae ile ve Son'u merak ediyorum. Rakibimizin kadrosu da orta. O da Kim Min-jae'yi almış. Onu gördüm. Kim Min-jae, Marquinhos. The Walk'ta başladılar. Başarılar. Messi aldı topu. Baktı. Guardiola. O da verdi Neymar'a. Neymar veremiyor orada. Bowen aldı. Guardiola tekrar aldı. Neymar'a verdi o da. Görüyoruz şimdi Son Heung-min. Son Heung-min baktı. Vuramadı. Vurdu ama defanstan döndü orada Kambuya. Carasso aldı orada sol kanatta şimdi. O da verdi Neymar'a. Neymar orada bir alan vurdu. Geliyoruz, onu savunalım. Dvoyk attı. Vurdu. Kobel çıkartıyor. Dakika 8. Kobel çıkardı. Korner kullanacaklar. Carasso. Carasso geldi içeri doğru. Son çıkartamadı. Çıkardı orada Son. Son şimdi. Koşuyor orada, verdi pasını Messi'ye. Messi de verdi Mbappe. Mbappe son pas gelmedi orada. Neymar açtı ortasını, Delay çıkardı. Ve Neymar orada. Orada Dvoyk veremedi pasını. Şöyle ne oluyor orada? Orada bir kaldık. Neymar açtı içeri doğru. Kim Min-jae. Messi. Neymar orada. Neymar koşuyor orada. Ronaldo top istiyor ondan. Ronaldo gitti. Neymar attı. Ronaldo kastı biraz oyun, şut. Bir dakika, gol oldu ama offside oldu büyük ihtimalle. Evet, offside oldu, onu fark edemedim ben. Son bir daha alır mısın? Ronaldo alır mı? Ronaldo kalır mı? Oblak orada. Daha hızlı davranıyor Ronaldo'dan. Değişin değişin.
Şimdi şöyle içeri orta için Guardiola açtı ortasını. Ronaldo vuramadı. Son geldi vurdu. Oblak ikinci pozisyon olmadı. Messi indirdi. Mbappe o da vurdu, dışarı gidiyor. Kylian Mbappe. Kylian Mbappe.
Kylian Mbappe.
Hatta bir, bir, daha bir. Daha bir, bir.
Kylian.
Owen. Declan Rice. O da verdi Dvoik. Dvoik baktı arkadaşlarına. Carrasco'yu gördü sol kanatta. O da verdi Neymar'a. Geliyorlar sol kanattan. Açtı içeri doğru. Neymar. Verebilir misin? Verdin Son. Tekrar Neymar. Tekrar Son'a verebilirse çok güzel olur. Son. Son şimdi geldi baktı ama Kim Min-jae'ye çalımını atamıyor Son. 5+1 verdi hakem. Rice. Rice şimdi. Delight verdi pasını. Son. Son da verdi Neymar'a. Neymar şutunu çekiyor Oblak. Mbappe'nin önünde kaldı, gol! İlk yarının son saniyeleri. Mbappe topu takipliğinden attı golü. Takip ediyor orada topu ve ağlara gönderiyor Kylian Mbappe. Maçın ilk yarısı bitiyor arkadaşlar. Şöyle topla oynamada onlar önde, şutta biz öndeyiz. Ronaldo ile ikinci yarıya başlıyoruz. Guardiola attı şimdi Ronaldo. Orada ne oldu? Neymar, Bowen. Verdi bu Ronaldo. Ronaldo verdi. Kim Min-jae'ye takıldı Ronaldo. Oblak orada. Guardiola. Neymar. O da verdi Son. Son gidiyor sol kanattan. Son. Açabilir mi ortasını? Açtı geldi. Vurdu Mbappe, atamadı onu. Nasıl atamadı onu ya? Mbappe.
Ya dur, videoyu bozma işte.
Sonun ortası çok güzeldi. Rasso. O da verdi Neymar'a. Neymar veriyor Rice'a. Guardiola. Dvoik. Tekrar Guardiola'ya kaptırdı Dvoik. Beka. Rice şimdi. Rice. Kimmich vuruş kaleci. Kimmich'i alamıyor orada. Ve korner oluyor. Kobel çıkarttı kornere. Carasso çok hızlı davranıyor. Geldi hemen adam çağırdılar Rice. Rice'a kaptırdılar orada Marquinhos. Koşuyor orada Rice. Bowen. Orada Dvoik. Orada paslaşıyorlar. Orta alanda paslaşıyorlar. Ve Kobel'e döndü. Mbappe. Ronaldo bir daha. Mbappe gelirse çok iyi. Mbappe geldi, Mbappe açtı içeri doğru. Ah be, olmadı ve korneri kazanıyoruz orada. Oldu. Ah evet, kazanmıyoruz korneri. Oradan Muleka, Jason Muleka baktı arkadaşlarına. Theo Hernandez alıyor orada topu. Döndü Son. Orada Neymar'a. Neymar Rice'a takıldı. Son Heung-min. O Son. Son gitti oradan. Son gitti. Arada Son gitti. Vurdu. Oblak. Kornere çıkartıyor Jan Oblak. Gitti sanki. Açtı ortasını. Bir kafa gelmiyor orada. Marquinhos. Orada geldi, vuramıyor Marquinhos. Bowen.
Bowen baktı. Dvoyk'u gördü. De Ligt mı Dvoyk mu? Orada hemen pas istiyor. Onu da gördüm. Hernandez aldı. Hernandez. Kobel. Hernandez. Theo Hernandez. Neymar. O da veriyor. Ronaldo geliyor. Ronaldo geldi. Karşı karşıya. Ronaldo. Bunu yapmayı sever. Cristiano Ronaldo. 100 birlik. Ronaldo attı golünü. 2-0 öndeyiz arkadaşlar. Önceki videoda da golü vardı Ronaldo'nun. O da sağ üstte kartta var bu arada. O gol de çok güzeldi. Bu da ortalama böyle karşı karşıya kaldı. Ve rakibimizi oyundan çıkartıyoruz. Belli ki bu ekran geldiyse. Kazandığınız işareti geldi. İkinci maça geçelim o zaman. Geldik artık dördüncü klasmandayız. Burada son maçımızı yapacağız. Kadromuz böyle. Aynı kadroyla çıkacağım. Rakibimizin kadrosu da ooo, Kevin De Bruyne, Griezmann, Mbappe. Güzel bir kadrosu var. Üçlü defansı var. Orta sahada bayağı adam var. Bilmiyorum. Zor bir maç geçecek gibi gözüküyor. Hazırımızı verdik. Ronaldo ile başladık ikinci maçımıza. Palmer baktı. Maradona'ya verdi. O da verdi Tchouaméni. Ronaldo. Torres şimdi. Torres De Ligt çok iyi aldı. Hemen uzaklaştırdık. Son. İndirdi. Neymar'a indirdi. Neymar baktı. Marquinhos'a takılıyor. Verdi. Messi al. Messi aldı. Çok iyisin Messi. Ronaldo'yu gördü. Ronaldo baktı. Vurdu. Kaleci çıkartıyor orada. Cristiano Ronaldo. Şutla başladı maça. Maradona baktı. Hernandez. Son orada. Son baktı arkadaşlarına. Son. Sonuna geldik. Son. Geldi. Vurdu ve gol! Mükemmel bir plase vuruyor. Hoş geldin Son Heung-min. 13. dakikada. Kaleci Oliver Kahn mı lan o? Oliver Kahn'ı mağlup ediyor. Son Heung-min. Bir daha izleyelim golümüzü. Çok güzel döndü top. Ağlara gidiyor Son Heung-min. Verdi Son'a. Son verdi Neymar. Theo Hernandez orada. Tekrar Neymar. Neymar da verdi Guardiola. Guardiola da verdi Neymar. Neymar bir çalım Neymar'dan. Baktı, içeri attı. Ronaldo'ya gelmedi. Guardiola verdi. Messi vurdu, kaleci Oliver Kahn. Oliver Kahn'dır inşallah bu arada. Tam göremedim. Geldi şöyle. Bir kafa gelecek mi Messi? Çıkıyor orada. Oliver Kahn'mış. Doğru söylüyormuşum. Messi. Veriyor orada Son Heung-min'e. Son verdi. Son. Baktı arkadaşlarına şimdi. Döndü. Baktı orada. Baktı arkadaşlarına. Bir plase daha gelir mi oradan? Neymar şimdi. Gidiyor Kim Min-jae. Alıyor orada Kim Min-jae. Ronaldo yattı. Ronaldo. O da verdi. Palmer'e verdi. Orada Ronaldinho Gaucho. Kim Min-jae. Guardiola. O da verdi. Neymar'a. Neymar verebilirse çok iyi orada. Son Heung-min'e. Son döndü. Baktı arkadaşlarına. Vuruş. Kaleci Oliver Kahn. Verdi Marquinhos'a. Messi o da. Ronaldo vurdu ve gol!
Cristiano Ronaldo boş geçmiyor bu maçı da. 2-0. Cristiano Ronaldo 100 birlik kartıyla. Mbappe, Neymar. Neymar orada. Verdi Kim Min-jae. Alır mısın? Kim Min-jae! Topun sahibi. Ronaldinho. Guardiola verdi Son. Son o da verdi Ronaldo'ya. Ronaldo baktı bir döndü, Son'a verebilir mi? Marquinhos. Palmer'e. Palmer. Hernandez. Baktı verdi Tchouaméni. Tchouaméni de verdi Neymar'a. Geliyorlar şimdi. Mbappe ama Kim Min-jae ve maç 2-0 bitiyor ilk yarısı. İkinci yarıdan olacak. Göreceğiz. Kim Min-jae manyak var ya. Fernando Torres'le başladılar. Garnacho oyunda, bir de Maradona'mız oyunda. Oo, Mbappe gitti orada. Mbappe baktı arkadaşlar, gördü Ronaldinho. Ronaldinho dışarı. Ronaldinho. Orada döndü Neymar'a. Neymar'a döndü. Neymar arkaya doğru vura. Oha hocam. Verdik şimdi Maradona. Verebildi o da. Garnacho. Garnacho şimdi. Garnacho. Ronaldo. 3 geliyor 3. Cristiano Ronaldo. Bir de sevincimizi izletse tam olacak. 3 geliyor 3. 3-0. Neymar attılar. Neymar şimdi bir çalım atmak istedi orada. Verdi pasını Maradona. Ronaldo'ya attılar pası yanlışlıkla. Oha! <laughs> Marquinhos. Çok güzel yaptı orada müdahaleyi. Ronaldinho, Kobel. Korner geliyor şimdi. Ronaldinho kullandı ve gol. Kim attı orada? Göremedim. Geçti orada. Kimin attığını bile göremedim ya maalesef. Ya şunları yapmasanız. Fernando Torres atmış. Fernando Torres'e farkı 2'ye indiriyorlar. Ronaldinho veriyor orada Neymar'a. Neymar verdi orada, geldi. Kobel çıktı aldı. Neymar. Neymar kime attın? Bir dakika, ben şöyle ortaya çekmek istiyorum takımı tekrardan. Mbappe, De Ligt orada. De Ligt. Kobel. Uzaklaştır diyorum Kobel'e. Hernandez. Theo Hernandez. Oradan Neymar al be onu be. Ronaldinho. Ronaldinho da verdi Neymar'a. Neymar baktı arkadaşlarına. Neymar baktı Kim Min-jae. Topun sahibi orada. Ronaldinho. O da verdi. Maradona kaldı. Offside değildir inşallah. Ronaldo'ya attık şimdi. Offside yok. Attı pasını. Marquinhos son anda. O da verdi. Orada Garnacho. Döndü şimdi. Maradona verdi pası. Ah be. Son paslar geçmiyor ya. Ve Kim Min-jae oradan Maradona mı Kim Min-jae mi? Maradona açtı ortasını Kobel. Yes, Mbappe. Mbappe, Maradona. Neymar orada. Bizim Neymar da orada ama bizim Neymar aldı ve maç bitiyor arkadaşlar. 3-1 bitiyor maç. Goller çok güzel bence. Rakibimizi de tebrik ediyorum. Çok güzel oynadı. İstatistiklere de şöyle bakmak istiyorum.
Ronaldo'yu ve özellikle Son'u tebrik ediyorum. %52 top oynamada öndeler. Şutta biz öndeyiz. Attığımız şutların hepsi de bu arada kaleyi de bulmuş. Evet, 4000, 10.000, 1000 filan. Bunları da alalım ve videomuz artık yavaş yavaş sonlarına geliyoruz. Arkadaşlar videomuz burada bitti. Devam için abone olup like atarsanız çok sevinirim. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.